Efendim maksimum minimum yani ekstremum noktaları, maksimum minimum problem demiyoruz. <laughs> Bir sonraki bölüm aklım oraya gidiyor. Ekstremum noktaları ile ilgili son pekiştirmemiz. Pekiştirme 20 ile karşındayım. Burada çok güzel sorular bizi bekliyor. Takriben yine 8 tane mi? Evet, yine 8 tane sorumuz var. Gerek şekilli gerekse işlemsel. Hazır mıyız? Birinci soru yoğun işlemle karşınızda. İyi seyirler diliyorum. Gelsin birinci soru. Hadi bakalım. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f ve tanımlı ve türevlenebilen f fonksiyonunun daima artan olduğu bilindiğine göre. Yani fonksiyonun daima artan olması ne demektir sevgili arkadaşım? Fonksiyonun türevi sıfırdan büyük demektir f fonksiyonu. Değil mi? Bu cepte. 1. Şimdi biçimde tanımlanan g fonksiyonu kaç noktada ekstremum noktası vardır? O zaman g fonksiyonun türevini alıp köklerini bulmamız lazım. Ama ya Rabbim nasıl türev alacağız? Alacağız. F diyorum, uzatmıyorum. Yani fx yazmayacağım. Birinci ifade nedir? Bu. Bunun türevi f türev. F'in türevi çarpı ikinci. F'in f kare artı 1. Fx yazmıyorum, uzatmıyorum. Böyle yazıyorum. Eksi paydadaki ifade ikincinin türevi. İkincinin türevi üst başa iner. Dereceyi bir azaltırız. Çarpı içinin türevi f üssü. Değil mi? Bunun türevi zaten sıfırda yazmıyoruz. Çarpı birinci. Birinci nedir? F eksi 3. Bölü paydanın karesi. Paydayla bir işimiz var mı? Yok. Çünkü biz ne yapmamız lazım? Bunu sıfır eşitleyeceğiz. Payla işimiz var. O zaman burayı dağıtalım içeriye. F kare çarpı f üssü artı f üssü eksi bunu dağıtırsak 2 tane f kare çarpı f üssü artı bununla bunu dağıtırsak 6 tane f f üssü eşittir 0. Düzenliyoruz. Eksi 2 tane vardı. Eksi bir tane f kare f üssü. Bunlar birbirini götürdü. 6 tane, evet. Bunun ikisiyle ilgili bir şey yapabilir miyim? Yapamam. Bunlar da yanında kalsın. 6, 6f, f üssü artı f üssü. Tamam. Şimdi değerli arkadaşım bunu sıfıra eşliyoruz. Biz burada eksi f üssünün parantezini aldığımız takdirde içeride ne kaldı? F kare kaldı. Artı 6f artı 1 kaldı. Eşittir 0. Pardon, düzeltiyorum. Eksi parantezini aldığımız için burası eksiden kurtuldu ama burası artı de eksi oldu. Burası da artı de eksi olacak. O zaman buraları ne yazıyoruz? Eksi eksi yazıyoruz. Değil mi? Şimdi f fonksiyonu artan bir fonksiyon olduğu için türevi sıfırdan büyükken eksi f türevi sıfırdan küçüktür. Bu yani burayı sıfıra eşitliyorum. Tamam. Bu negatif. Şimdi buraya bakalım. Bu ifade şimdi zaten fonksiyonun türeviyle değil, fonksiyonun kendisiyle şu ifadenin sıfıra eşit olmasıyla Kök gelecek mi? Biz buna bakıyoruz. Bu fonksiyonun kökleri var mı? Ona bakacağız şimdi. F kare eksi 6f eksi 1 eşittir 0. Şimdi tabii çarpanlarını ayıramadım. Delta'ya bakıyorum. Delta neydi? B kare eksi 4AC. 36 eksi 4 çarpı A1 C de eksi 1. Bu da 40 geldi. O zaman sıfırdan büyük müdür? Büyüktür. Dolayısıyla f'in iki tane kökü var mı? Var. F'in iki tane kökü olmasıyla beraber nedir? Gx'in g fonksiyonun gx'in iki tane ne olacaktır? İki tane ekstremum noktasına sahip olacaktır. Ekstremum noktası olacaktır. Değil mi? Bu da kaç tane ekstremum noktası vardır diyor g fonksiyonun. İki tane ekstremum noktasına sahiptir. Neden? Sıfır eşlediğimiz zaman bu ifadenin deltasının sıfırdan büyük olması şartıyla iki tane reel kökü geleceğinden dolayı. Anlaştık mı? Birinci sorumuzu bu şekilde geride bıraktık olmanın mutluluğuyla beraber bir sonraki soruya yelken açıyoruz. Evet. Fonksiyonun fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir diyor. Tamam. Fonksiyon ekstremum noktaların apsisleri toplamı kaçtır diyor. Ekstremum noktalar tabi buralar artı biliyoruz. Artıdan buralar eksi. Artıdan eksiye geçtiği yer burası maksimum. Yerel maksimum. Eksiden artıya geçtiği yerler buralar hep artı değil mi? Tabi burada eksiye geçiyor. Burada minimum. Eksiden artıya geçtiği için minimum. Burada tabii ki bir maksimum noktası var artıdan eksiye geçtiği için maksimum. Fonksiyonun yerel ekstremum noktalarının apsisleri toplamından bahsediyor. O zaman eksi 6, eksi 4 ve bir de 6 mı var? Buradan eksi 4 mü gelecektir? Eksi 4 gelir ki ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Devam edelim. Fx fonksiyonumuzun grafiği verilmiş olup diyor. Tamam. Fonksiyonumuzun fx diyor. 3 tane ekstrem noktası vardır. Burası, burası, burası. Artanlıktan azalana, azalanlıktan artanlığa geçtiği noktalardır. 3 tane ekstremum noktası vardır. Doğru. Yerel ekstremum noktaların apsisleri toplamı 1'dir. Eksi 4, 2 ve 5. Topla 7. 7 eksi 4 eşittir 3 yapacaktır ki o zaman bu ifademiz bir dakika bir yerde. Ya yani arkadaş yerel maksimum diyor. Biz yerel ekstremum noktalarını alıyoruz. Niye kafa oraya gitti onu anlamadım. O zaman bunların 3'ü yok değil mi? Sadece kaç tane ekstra maksimum noktası var onlara bakalım. Bu yerel maksimum. Yerel maksimum. Bu yerel minimum. Bu da yerel maksimum. Doğru mu? O zaman yerel maksimum noktaları ne olacaktır? Eksi 4'e 5 apsisleri 1 yapacaktır. Bu da doğru. Yerel minimum apsisleri toplam 2'dir. Zaten yerel minimum dediğimiz bir tane vardır. O da 2'dir. O da doğrudur. O zaman 1, 2, 3 doğru olmakla beraber 3. sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.
Devam edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi bu neyin grafiği? Fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre şöyle bakalım mı istersen? İşaret tablosuna baktığımız zaman buralar türevinin grafiği olduğu için işarete bakacağız değil mi? Buralar eksi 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 artıya geçtik. Artanlığa geçtik. Buralarda artan olmaya devam ediyor. Ekstremum noktası burada yok. Hala artan türevinin grafiği olduğu için burada azalana geldik. Azalmaya devam ediyor. Artanlığa tekrardan geçtik. O zaman değerli arkadaşım şunu söyleyebilir miyiz? Burada yerel minimum. Burada bir şey yok. Burada maksimum. Yerel maksimum. Burada da yerel minimum noktası var. X eşittir eksi 4 noktasında yerel minimum vardır. Doğrudur. X eşittir eksi 1 noktasında yerel minimum vardır. Hayır. Hayır, azalmaya devam ediyor. Türevinin yerel minimum vardır. Fx'in değil. X eşittir 2 noktası da yerel maksimum noktası vardır diyor fx için. X eşittir 2 noktası da yerel maksimum vardır. Hayır, yoktur. Türevinin maksimum noktası vardır. X eşittir 3'te yerel maksimum vardır. Doğrudur. X eşittir 5'te yerel minimum vardır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla 3 ifademiz doğru olmakla beraber sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Hadi bakalım. Dördüncü soruda bu şekilde geride bıraktık. Geldik 5. sorumuza. Sona doğru yaklaşıyoruz konumuzun. Y eşittir fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir diyor. Türevinin grafiği yine. Yine 3 noktasında bir kırılma noktası olduğundan dolayı türevi yoktur değil mi? X eşittir 3'te kırılma noktası vardır. Türev yoktur. Türev yok. Ondan dolayı bu şekildedir. Şimdi burada ne oluyor? Türevinin grafiği olduğu için artan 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 devam ediyor. Burada azalan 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 sonra artmaya devam ediyor. Yani burada bir yerel maksimum noktası var. Yerel minimum düzeltiyorum. Ve onunla beraber bu noktada artıyor. Eğri gibi düşünelim bunu. Artıyor. Sonra farklı bir yani kırılma noktası oluşturarak azalıyor. Oradan tekrardan artışa devam ediyor. Dolayısıyla bu nokta bir kırılma noktası olduğundan dolayı ama burada bir yerel ne oluşturmuş? Yerel maksimum noktası oluşturmuş. Türevi olmak zorunda değil ekstremum noktası olması için. Unutma bunu. X eşittir 3'te yerel maksimum vardır. Doğru. Şimdi ifade ettiğimiz gibi. Bir dakika, x eşittir 3'te. Bu maddeye tekrar geri geleceğim. Şimdi şöyle devam edelim izninle. Diğer maddeleri bir ayarlayalım. Daha rahat göreceğimiz yerleri bir düzenleyelim. En son buna gelelim. Bunun yanlış olduğunu tartışalım. X eşittir 5'te yerel minimum vardır dedi. Yerel minimum vardır. Açık bir şekilde gözüküyor. Eksi sonsuzla 3 aralığında grafik artandır. Doğru. 3 ile 5 aralığında grafik azalandır. Doğrudur.
F4, F'de eksi 4. F'de eksi 4 dediğimiz yer burası. Eksi eksi 4 artan bir durumdadır. F0. Evet, fonksiyon F0'a doğru gitgide artan olduğu için F0 F4'ten büyüktür. Bu da doğru. Bu da doğru. Şimdi gelelim A seçeneğine. Evet değerli arkadaşım, burada bir yeri atlıyoruz. Dikkatini çekmemi gerekecek olursa biz bu soruyla ilgili daha önce benzer soruları çözdük. Hatta sınav sorusunda çözdük. Biz buraya yerel maksimum noktası diyoruz. Çünkü fonksiyon nedir? Artanlıktan azalanlığa geçtiği nokta bizim için fonksiyonun yerel maksimum noktasıdır. Doğru mu? Doğru. Buna itirazımız var mı? Yok. Tamam, doğrudur. Ancak ne zaman soruda hatırlıyor musun öbür diğer sorularda, diğer pekiştirmelerde çözdüğümüzde gerek 19'da gerek 18'de bizde burada fonksiyon için sürekli diye ifade ediliyordu. Sürekli ve tanımlı. Tanımlı olduğu, yani tanımlı, reel sayıda tanımlı ve sürekli diyordu, değil mi? Sürekliliği vermedikten sonra biz burada bu fonksiyonun yani sürekli olmadığını bilmediğimiz için net olarak bir şey söyleyemeyiz. O nokta ekstremum noktası yerel maksimum noktası olabilir mi, olamaz mı? Belki sürekli değildir de o noktanın içi boştur. Olamaz mı? Bu şekilde gelmiştir. Ya belki içi boştur. İçi boş olduğu için o noktada yerel maksimum noktasından kesin vardır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. 3 noktası da kesin vardır diyemiyoruz. Yani dediğim gibi grafik bu şekilde de olabilirdi 3 noktasında. X eşittir 3 noktasında. Ama nedir? Sivri uç olduğu konusunda kesin bir şey söyleyemiyoruz. Sivri uç olduğunu söyleyebilmemiz için sürekli olduğu verilmesi gerekiyordu. Olabilir. Olabilir. Olmayabilir. Aslında burada kesin yanlıştır diye ibare kullansak daha mantıklı olacak. Kesin yanlıştır. O zaman kesin yanlıştır demeyelim. Yanlış olabilir desek daha iyi olurdu. Yanlıştır demeyelim. Yanlış olabilir. Olabilir. Anlaştık mı? Dolayısıyla bu da sorumuzun doğru cevabının o takdirde A seçeneği olduğunu bize gösterecektir. Anlaştık? Evet. Gelelim 6. sorumuza sevgili arkadaşım. Fonksiyonun 0 ile 8 aralığında grafiği verilmiştir. Tamam. Hay hay. Fx fonksiyonu değil mi? Evet. Fx fonksiyonu x eşittir 0 ve x eşittir 5'te yerel maksimum vardır. X eşittir 0'da yerel maksimum var. Doğru. X eşittir 5'te yerel maksimum var. Doğru. İçi dolu. Birinci seçeneğimiz tabii ki de nedir? Doğrudur. İkinci seçeneğimize bakalım. X eşittir 5'te mutlak maksimum vardır ki x eşittir 5'te en büyük değeri alır. Bu noktada mutlak maksimum vardır. O da doğru. Birinci, ikinci seçeneğimiz doğru. Yerel minimum noktaların apsisleri toplamı 8'dir diyor. Yerel minimum noktaların. O zaman şurası yerel minimum. Burası yerel minimum.
O zaman ne yapıyoruz? 3 var burada. 8 var burada. Dolayısıyla 3 artı 8 eşittir 11 yaptı ki ama bize 8 verilmiş. Bu seçeneğimiz doğru değildir ki buradan 1, 2 doğru olacaktır. 6. sorumuzun doğru cevabı da C seçeneğidir. Gelelim artık sona doğru. 7. sorumuz. 2 sorumuz kaldı. F fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir diyor. F fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir. Tamam, burada yerel maksimum var. Artıdan eksiye geçtiği için. Değil mi? Buralarda eksi, burada artı olduğu için burada da işaretimiz eksiden artıya geçtiği için max minimum. Burada da maksimum noktamız var. Fx fonksiyonuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X eşittir eksi 3 noktası da yerel maksimum vardır. Doğru. 5'te yerel minimum vardır. Doğru. Eksi 3 ile 5 arasında azalandır. Doğru. F4 büyüktür F3. Şimdi F4 burada, F3 de burada. Fonksiyon 3 burada, 4 burada. Azalan olduğu için F3 büyüktür F4 olacaktır ki bize ne verilmiş? F4 büyüktür F3 verilmiş. Buna azalan, buna doğru demiştik. O zaman 7. sorumuzun yanlış olan seçeneği D seçeneğidir. F6, F-6, F4'ten büyüktür. Niye? Çünkü fonksiyon artan olduğu için. Artan olduğu için. Anlaştık mı değerli arkadaşım? Bu şekilde 7. sorumuzun da sonuna geldik. Gelelim 8. ve artık max ekstremum noktaları ile ilgili pekiştirmelerinde konunun da son sorusuna. Eksi 6 ile 7 aralığında bir fonksiyon verilmiş. Aralığında fonksiyonun grafiği verilmiştir diyor. Tamam. Şimdi şöyle bakalım. Burada fonksiyon azalıyor. Burada artıyor. Fonksiyonun grafiğinden bahsediyoruz. Burada yerel minimum, burada yerel maksimum, yerel max, burada yerel min, burada da yerel maksimum, burada yerel hatta mutlak minimum, burada da mutlak maksimum. Şimdi buna göre fonksiyon grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yerel ekstremum noktaları apsisleri toplamı 2'dir diyor. Yerel ekstremum noktaları apsisleri toplamı 2'dir diyor. O zaman tek tek toplayalım. Eksi 6, eksi 4, 1, 4 ve 7. Şimdi bunlar birbirini götürüyor. 8'den 6 çıktı. 8'den 6 çıktı. 2 kalır ki toplamı 2'dir. Doğru. Yerel maksimum noktalarının apsisleri toplamı 2'dir diyor. Yerel maksimum noktaların apsisleri toplamı eksi 6, 7 ve bir de burada 1 var. 8'den 6 çıktı. 2 kaldı. Bu da doğrudur. Yerel minimum noktaların apsisleri toplamından bahsediyor. Minimum noktası burası ve burası. Doğru mu? O zaman 0 mıdır? 0'dır. Eksi 4 artı 4 tabii ki de 0'dır. 4 noktasında mutlak minimum vardır diyor. 4 noktasında mutlak minimum vardır derken evet 4 noktasında mutlak minimum vardır. Bu da doğrudur. F'in eksi 4 noktasındaki türevinden bahsediyor. Eksi 4 noktasındaki türevi 0 değildir. Türev yoktur. Kırılma noktasıdır. Türev yok. Çünkü nedir? Kırılma noktası. Bu şekilde 8. ve son sorumuzun da cevabını değerli arkadaşım ne bulmuş olduk? E seçeneği bulmuş olduk. Evet, sürçülisan olduysa affola. Bir sonraki bölüm artık nedir? Ekstremum. Evet, grafik çizimi. Grafik çizimi konusunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.